Evlenmeden önce e, insanların yüzde seksen beşi eğer aldatılırsam ayrılırım diyor.
Öyle diyoruz.
Ama evlendikten sonra durum hiç de öyle olmuyor. Bu durumda sizce aldattıktan sonra insanlar e, ayrılmalı mı yoksa birlikte mi devam etmeli? Bir de sosyal baskı da oluyor, mahalle baskısı da oluyor. İşte seni aldattı, nasıl hayatına devam edebiliyorsun onunla birlikte diye.
Yok, yok.
Ne yapsınlar?
Ona gerek yok. İyi niyetli olan bir insan evdeki bir boşluktan kendi hormonları dolayısıyla karısına ihanet edince kadın kıyametleri koparıyor. Gençken ya da evlenmeden evvel bak beni aldatırsan katiyen benim kırmızı çizgimdir, ayrılırım diyor. Fakat ihanet illa ve billa karısını sevmemekten ya da karşındakine aşık olmaktan olmuyor ki. Evdeki boşluğu düzelttin mi, altyapısına baktın mı evliliğin, yani evlilik terapisi ilk durak olarak gelinmişse o evlilikte sevgi varsa yüzde yüz kurtuluyor. Çünkü sen anlıyorsun adamın neden ve niçin ihanet